TEPAV Merkez Direktörü ve eski I M F Ekonomisti Doktor Burcu Aydın Özüdoğru bizimle beraber. Burcu Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Reyhan Hanım, hoş bulduk.
Evet, şimdi sizinle biraz böyle isterseniz kamu maliyesi tarafından başlayalım. Çünkü dün açıklanan merkezi yönetim bütçesi rakamlar çarpıcıydı. Aralıkta sekiz yüz kırk iki nokta beş milyar T L'lik bir açık var ve bu rakam ardından iki bin yirmi üç geneline baktığımız zaman da toplam bütçe açığı bir nokta üç trilyon liraya yükselmiş oldu. E, bütçe açığının milli gelire oranı yüzde beş nokta dörtte iki bin üçten bu yana en yüksek seviyede. Deprem harcamaları hariç tutulduğunda ise bu oran yüzde bir virgül yedi seviyesiyle Maastricht kriterlerinin altında olduğuna vurgu yaptı Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Şimdi bu yani kamu maliye tarafından baktığımız zaman bu açıklanan iki bin yirmi üç bütçe açığı nasıl, yani mali dengeleri etkisinde nasıl olmasını bekliyoruz? Önümüzdeki döneme ilişkin nasıl bir sinyal veriyor?
Şimdi bütçe dengesi aslında bizlerin de iletmiş olduğu üzere daha önceki yapmış olduğumuz görünüm raporlarında da aslında Türkiye'deki hızlı bir şekilde ele alınması gereken en önemli konulardan birisi. iki bin yirmi üç yılı nispeten ekonominin hala yavaşlamamış olması kaynaklı aslında gelir kompozisyonuna baktığımız zaman vergi gelirlerinin yıllık yüzde seksenler civarında yüksek bir artışla arttığı bir seneye tekabül etmiş oldu ki bunun içerisinde hatırlayacak olursak aslında yaz aylarında işte K D V artışları, Ö T V'deki akaryakıt artışları, işte çift M T V toplanması, kurumlar vergisi oranının yüzde yirmiden yirmi beşe çıkartılması gibi çok ciddi bir aslında vergi paketiyle beraber de gelmişti. Ancak mevcut durumda biz bakacak olursak vergi gelirlerindeki yapılan tüm bu oransal artışlara, işte çift vergi alınmasına ve birçok kalemlerdeki yapılan artışlara rağmen aslında vergi gelirlerindeki artışın ekonominin de hızla devam etmesine rağmen toplam gider ihtiyacını karşılamamış olduğunu gördük. Gider ihtiyacı içerisinde yine Maliye Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalarla birlikte bizler deprem kaynaklı harcamaların önemli bir tutara ulaşacağını biliyorduk. Şu aşamada kamu bütçesinin detaylarına baktığımız zaman hangi kurum veya idareye ne kadar bir harcama yapıldığının detaylarını göremiyoruz. Belki ileri süreçlerde Maliye Bakanlığı tarafından buna ilişkin bir rapor veya kamu aydınlat, kamuoyunu aydınlatma bilgileri gelirse tabii daha detaylı değerlendiririz. Ancak e, yaptığımız açıklama hazırlamalara göre aslında ben de e, Şubat ayında, geçen sene Şubat ayında, Şubat sonunda yapmış olduğum e, toplam e, mali e, yük karşılaştırmayla beraber depremin Türkiye ekonomisine yaklaşık yüz elli milyar dolar gibi yüksek bir yeniden yapılandırma ve insani ihtiyaçları karşılama giderleri olduğunu belirtmiştim. Ki bu da aslında milli geliri oranla yaklaşık yüzde onların üzerine aşan bir rakama tekabül ediyordu. E, tabii tek yıllık bir giderden bahsetmiyorum burada ama şimdi bahsettiğimiz üzere aslında iki bin yirmi üç yılında e, yine Maliye Bakanımızın yapmış olduğu açıklamaya göre üç puan, milli gelirin üç puanın üzerine üç buçuk puan civarında bir deprem harcaması yapıldığını anlıyoruz. E, ama tabii iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında da Yine özellikle iki bin yirmi dört yılına benzer veya daha yüksek oranlı bir harcamanın yapılması söz konusu. iki bin yirmi beş yılında da yine deprem kaynaklı yüksek yüklerin gelmesi söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bunun yanı sıra özellikle, e, kamu personelinde yapılan yüksek artışlar, e, işte emeklilikte yaşa takılanlar ve emekli ücretlerine yapılan artışlarla beraber aslında seçim kaynaklı giderlerin de yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bir de tabii işte kur korumalı mevduat gibi yapılan düzenlemeler karşısında aslında verilen çok ciddi bir vergi istisnası rakamı da var. E, bunu da şöyle açıklamam gerekirse aslında geçen sene kurumlar vergisi oranı beş puan artmış olmasına rağmen, yani yüzde yirmiden yirmi beşe çıkmış olmasına rağmen kurumlar vergisinin milli gelir içerisindeki payı iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre yaklaşık sıfır nokta üç puan azaldı. Bu da aslında verilen vergi istisnalarının toplam vergi tabanını aşındırma konusundaki, e, ölçütünün ne kadar yüksek olduğunu bize gösteriyor. Ki kur korumalı mevduat konusundaki istisnanın biz, e, bu yıl yaz sonuna kadar da devam edeceğini biliyoruz. Şimdi bu çerçevede, e, bizim bildiklerimiz neler? Bir, ekonomide ciddi bir yavaşlama olması söz konusu. Özellikle, e, bizim son dönemlerde işte gerek, e, kapasite kullanım oranı, gerek sanayi üretim gibi ba-, verdiğimiz, e, izlediğimiz süreçlere bakacak olursak bu tabii vergi gelirlerinin toplamı potansiyelini aşağı çekecek.
Evet.
Diğer tarafta da çok yüksek bir gider potansiyeli hala söz konusu. Bu yüzden özellikle tasarruflar tarafı, tarafında, e, yani kamu giderlerini konsolide etme tarafında ve yine aynı şekilde gelir tabanını arttırma konusunda da yapısal bir şekilde kamu maliyesinin ele alınması gerektiğini ihtiyacını bence net bir şekilde ortaya koyuyor.
Peki yani ekonomide yavaşlama söz konusu dediniz ve bu da hani vergi gelirlerini toplama potansiyelini aşağı çekiyor ama acaba hani bu yavaşlık ne kadar olacak? Ee, bu da tartışma konusu. Farklı beklentiler var. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir acaba iki bin yirmi dörde dair olarak? Yani e, bir taraftan hani enflasyon düşürülmeye çalışırken büyümeden çok fazla feragat edilmeden bunun yapılmaya e, çalışması e, durumu hala devam edecek mi? Ve hani son gelen veriler, evet P M I rakamları, sanayi üretiminde beş ay üst üste daralma vesaire, bunların hepsi yavaşlama işaret ediyor ama acaba hani bunun dozu ne kadar olacak ve Merkez Bankası politikaları burada e, hani gevşeyici, e, daha doğrusu yani sıkılaştırıcı kalmaya devam edecek mi yoksa e, bir noktada gevşek para politikalarına mı dönülecek?
Şimdi bir noktada gevşek para politikalarına dönülmesi demek enflasyon konusunda henüz kazanamadığımız bir, e, görünümü çok olumsuz bir şekilde bozmak anlamına gelecektir. E, bu yüzden bizlerin beklentisi Merkez Bankası'nın enflasyonu hedeflendiği üzere yüzde beşlik enflasyon hedefine eğer orta vadede çekmeyi planlıyorsa Türkiye'de reel faizlerin önümüzdeki üç yıl içerisinde pozitif alanda kalması gerektiğini, e, bence net bir şekilde bize ortaya gösteriyor. Bu da ne demek olacak? Aslında önümüzdeki üç yıl içerisinde yapısal reformlarla beraber Türkiye'nin verimlilik altyapısını destekleyecek yeni süreçler gelmemesi halinde Türkiye'nin potansiyelin altında büyüyeceği bir süreç olarak biz önümüzdeki üç yılı değerlendirebiliriz. Bu tabii yapısal reformların gelmemesi halinde büyüme yukarı yönlü destekleyecek elimizde aslında sadece tek bir unsur var. O da nedir? Yurt dışından portföy girişleri. Tabii yurt dışından portföy girişleri özellikle işte iki bin on sekiz sonrasından itibaren biliyorsunuz aslında gittikçe azalarak hatta iki bin yirmi iki yılında da e, net e, rakamların negatife döndüğü iki bin yirmi üç seçimlerine kadar da aslında tarihi diplere geldiğimiz bir süreçteydik. Şimdi portföy yatırımları konusunda yeniden bir pozitif e, canlanmanın filizlendiğini biz görüyoruz. Ama tabii ki bu yeterli bir düzeyde değil. E, portföy yatırımlarını özellikle yapısal reformlarla desteklenmeyen bir ekonomik modelle ilerlemesi halinde Türkiye'de mutlaka ve mutlaka reel faiz vermesi gerekir ki özellikle yurt dışındaki yatırımcıya getiri konusunda bir avantaj verebilsin. Sonuçta en nihayetinde yurt dışındaki bir yatırımcının Türkiye'ye gelmesindeki yegane amaç parasının değerini diğer alternatiflere göre daha çok kazandırmaktadır. Eğer biz bunu yapısal bir hikayeyle destekleyemeyeceksek tabii ki fon çekmek için elimizdeki tek unsur ne olacak? O da daha yüksek reel pozitif getiri vermek olacaktır. Bu reel pozitif getiri de tabii ki Türkiye'nin büyüme oranını potansiyelin altına çekecek maalesef olumsuz bir gider olacak. iki bin yirmi üç yıl geneline bakacak olursak iki bin yirmi üç yılında e, benim öngörüm Türkiye'nin büyümesinin e, yüzde üçler civarında olması şeklinde. Bu yüzde üçler civarında olması aslında bir nebze kötünün iyisi bir senaryo. Çünkü e, portföy girişlerinin gelmesiyle beraber aslında bizim ekonomimizin bu kadar yüksek bir e, faiz oranına rağmen daralmadan nispeten düşük bir oranda büyümeye devam edeceğini gösteriyor. Ancak bu düşük büyüme Türkiye'nin aslında kronik sorunları arasında yer alan istihdam ve gelir adaletini çözme konusunda maalesef bizim için yeterli bir sonuç olmayacak. Aslında izleyen süreçlerde ücretlerin e, hane halkın satın alma gücüne yetişmemesi, gelir adaletin daha da bozulması, istihdam kayıplarının yaşanması ve işsizlik oranlarında da aslında yüksek zıplamalarla karşı karşıya kalmamız söz konusu olabilir. Yani bu çerçevede Türkiye'nin e, bir miktar büyümesi ama bu miktar büyümenin özellikle hem gelir adaleti hem e, istihdam hem de tabii ki nitelikli büyüme adına çevirmesi için aslında yapılması gereken olmazsa olmaz koşul yapısal reformların mutlaka hayata e, sokulması olarak özetleyebilirim.
Yani şöyle, hani hep bu yapısal reformlardan bahsediyoruz ama acaba hani gerçekten de bu kadar farkındalık varken bunları uygulamakta neden bu kadar geç kalınıyor ya da uygulamakta zorluklar karşımıza çıkıyor, neden uygulanmıyor? Kısaca bir değerlendirme rica edeyim.
Tabii aslında yapısal reformlardaki rehavet sadece Türkiye özel bir konu değil. Biz iki bin onlar sonrasındaki döneme bakacaksak aslında küresel boyutta daha popülist, korumacı e, ve e, daha belki otokratik rejimlerin küresel çerçevede e, dünyadaki hükümetlere geldiğini biz görebiliriz. E, bu çerçevede tabii ki yapısal reformlardan bahsettiğimiz zaman kısa vadede kamuoyu genelinde birçok istenmeyen sonuçlara yol açabilecek bir reçetelerden bahsediyoruz. Bu yapısal reformlar içerisinde tabii ki işte hukuk sisteminin işlerinin etkinliğinin kazandırılması, kurumların yapısının iyileştirilmesi gibi süreçler, bir diğer tarafta tabii ki hükümetin etkin yönetim anlayışı içerisinde bir vazgeçmeden söz konusu olacaktır. Diğer tarafta istihdam piyasasına ilişkin yapılması gereken adımlar, işte örneğin asgari ücretin belki bölgesel boyutta yeniden belirlenmesinin konuşulması, iş gücünün verimliliğinin artırılması için eğitim tarafındaki yapılması gereken adımlar ki aslında Türkiye'de özellikle eğitim niteliğine bakacak olursak yıllardır bizim dillere pelesenk ettiğimiz uluslararası karşılaştırmalarda, örneğin bir O E C D'nin PISA sonuçları karşılaştırması içerisinde Türkiye'nin artık ilk sondan ilk on ülke içerisinde yer almasındansa daha ortalara ve ortaların başlarına doğru gitmesi gerektiği gibi aslında kamusal harcamalar içerisinde bizim yeniden bir e, alokasyon yapmamız gerektiğini gösteriyor. İşte bu nedir? Cari harcamalardan feragat edilmesi, e, kamu personelinin belki nicesel olarak e, sayısını daha çok azaltılması, kamunun biraz daha küçülmesi ama bunun özellikle uzun vadeli yatırım potansiyeli daha yüksek olan eğitim gibi alanlara önceliklendirilmesi gibi süreçler aslında yapısal politikalarda kısa vadede yük, orta ve uzun vadede verim getirildiği için genelde hükümetler ve toplum tarafından iyi anlatılmadığı sürece maalesef bu şekilde hayata geçirilmesi konusunda hep ötelenen, bir sonraki bahara geçirilen süreçler olur. Yani biraz belki benzetmek gerekirse işte her yıl sonunda biz daha sağlıklı beslenme, spor yapma, işte şeker tüketmeme gibi her seferinde kendimize belki sözler veririz ama bu sözler bir türlü yere geçemez.
Evet.
Yapısal reformları da belki bir şekilde bu işte sağlıklı beslenme, sağlıklı hayat sürme gibi sürece benzetebiliriz.
Evet, e, bu da yani dediğiniz gibi sadece Türkiye özel değil belki ama e, hani farkındalık olduktan sonra e, bir şekilde belli politikaların adımıyla hayata geçerse e, daha sürdürülebilir büyümenin karşımıza çıkabileceği bir süreci de beraberinde getiriyor. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. TEPAV Merkez Direktörü ve eski I M F Ekonomisti Doktor Burcu Aydın Özüdoğru bizimle beraberdi.